Evet, Red Light Green Light'la başlıyoruz oyuna. Evet. Açıl bakalım. üç dakika süre var. Da, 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 bir, iki, üç, dört. Bakın. altı kişi var oyunda. Allah Allah. altı kişi var oyunda. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oyunda altı kişi var ama hiç kimse eğlenmez herhalde. Bu altı kişinin herhalde falan yoktur herhalde. Artık diye vurdular. Oo, son anda durdum. Bak bu da vuruldu. Tamam abiciğim. Abiciğim abiciğim devam. Tamam. Abi bu ne bu? iki saniyedir iki saniye green duruyor ya. Niye böyle bu? Hop şöyle geçelim.
Came back like a slow voice on a wave of bass. That wasn't no D J, that was hazy cosmic jive.
Ah.
There's a starman waiting in the sky.
Evet, ilk oyunu geride bıraktık. Şu ama şu alevli siyahlı var ya.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı? Bak elim ayağım zaten titriyor.
Birisi, birisi daha öldü. E, üç kişi kaldı ya. Şimdi burada son bir kişi kalırsa ne olur?
Ertem, ne anlatıyor hoca ya?
Hayır ya, orada şey var, onu alma, neyse boşver. Kaç kişi var? İki. Ana. Oyundan çıktı la. İki kişiyiz. Ona maalesef gibi elenmesi yok mu? Eğlence mecbur hep devam edeceğim. Üç, üçgen geldi, tamam. Ona şey... Aa, geçtik. İki, iki kişi kaldık ya. Vay be. İlk defa böyle bir şey oluyor. Hiç kırmadan tertemiz. Tertemiz.
Mükemmel, mükemmel.
Bak mükemmel bir üçgen ya. Bana şey yapacak mı? Bana alacak mı? Hadi bakalım. Öyle bitti.
Hadi bakalım senden sikerim ben Tug of War'a. Tug of War gelirse alırım.
Adamın var ya aklını alırım aklını. Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Ah. Of ya.
Hayda. Çok zor ya.
Ay. Ne bileyim. Aman ne veriyorsan ver, kaybedeceğim ki zaten. Kırmızı verdi. Onun da kırmızı vermesi yok mu? Ben maviyim. <laughs> Sen ben ben de maviyim ya. Allah Allah. Geç abiciğim buraları geç. Buralar boş yer. Homelander ne alaka ya? Bunlar da oyunun oyunun yapımcıları falan herhalde. Kadınlar da kendine çıkıyor. Adamı bulamayacağım o kesin de. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi gel şuraya gel. Gel şuraya gel. Hadi. Hadi. Hayır ya hayır gel buraya. Kaçma hadi gel şuraya. Oh. Kestim. Ne diyor ne diyor? Yapmam gereken buydu. Bundan yok. Bir ben varım. Şimdi mantıken benim oyunu kazanmam lazım. Ama acaba kazanam yani beni oyunu kazandı olarak sayacak mı yoksa illa oyunları oyunları oynatacak mı?
Ya ben anlamadım yani. E tamam bitti. Ka e ben kaldım abi bir tek. Bir tek ben kaldım. Bana ver, ödülümü ver.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Ya ben, ben varım abi. Tamam gireyim, bana ödülünü verin, ben, bana ödül verin, ben gideyim. E daha sen bana, daha sen ne bunu oynatıyorsun bana ya? Daha sen bana niye oynatıyorsun? Abi ben bir tek ben kaldım. Oyun niye bitmiyor? Ya oyun düzeltmem lazım. Tek bir kişi kalsa otomatik bitmeli. Ama bitmiyor. E mecbur yani. Şöyle geçtik. Tamam. Geçtik. Bir sorun yok da. Tek bitirmen lazım şimdi. Ya be görevli abi. Bir tek ben kaldım. Parayı verin abi. En sona kalan kazanmıyor muydu? Ben kaldım. E niye de oynatıyorsunuz bana bu oyunu? Allah. Daha da oynatıyor. Bak daha daha da daha da cam köprü oynatıyorlar bana ya. Abiciğim ben tek kaldım. Verin bana paramı gideyim. Ya ne bileyim, random yiyeceğiz işte ya. Alan var mı? Gördüğünüz, gördüğünüz gibi cam köprü bu kadar kolay. Her türlü. Abicim bu izleyiciler için. Devam abicim. Devam. Devam. Ya. Değil mi? Mingle olması lazım. Aynen mingle. Her türlü yukarıda bir diyecek abi. Her türlü bir diyecek. Çünkü bir kişi var yani. Hangi hangi renk kapıya gireyim? Hmm. Bakalım kaç numara var? birden yirmi yedi. Uğurlu sayı ne girelim? Hangisine gireyim? on numaraya gireceğim abi. on numara adamım ben çünkü. Bucket Rooms of bir yani.
Bak. Bir odaya girdi. Neden? Çünkü sadece ben varım. Abi düşünsene, adam bu kadar bütçe yapmış, bu kadar oyun yapmış falan. Geçen buraya bayağı gelenler oluyor. Abi gelen toplam kişi sayısı altı. Yani altı kişi yani. <laughs> altı kişi oyuna giriyor. Bir kişi kalıyor, onu da oynatıyorsun işte. Şöyle dans edelim. Oba. Squid Game. Oo, ilk defa oyun turu gördüm. Oo. Ah, güzel güzel. Elimizi çektik. Bu Sky Squid Game o zaman. Ya havada ya yerde. Yerde olsa her türlü kazanıyorum. E aha. İşte o sinematik. Paraları aldım gidiyorum. Eyvallah paralar için. Nereye gidiyoruz buradan? Tekneyle mi? Yönetici abi selamlar. Hop. Hop. Yürü. Tamam be. Bir şey yapmayacağız ya. Alt tarafı kazandık. Sağ ol sen reis. Ben kaçan Z. Bak paralara çök. Bas bas paraları. Oh. Eve geldik. Kapıyı açtık. üç yüz yirmi altı numara. Ah. İşte bu.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler.